Vay anasını be, Rose Solo'yu o kadar bekledik, daha yeni yeni Rose Solo gerçekliğine alıştık. Y G Lisa Solo şoku veriyor. Oğlum ben size söylüyorum, kesinlikle Y G'nin başına taş düşmüş. Başka bir açıklaması yok, fazla iyi bu aralar, lan, ben size hoş geldiniz demeyi unuttum. Çok ayıp lan bana, bu da Y G'nin yayınladığı program, ayrıca bu yılın sonunda O dört comeback olacakmış. Bakın herkese gidip lan kanka çok heyecanlıyım Blackpink comeback yapacak demeyin. Nazar falan değer veya Y G'nin başına düşen taşın etkisi geçer falan, Allah korusun. Kendi içinizde yaşayın heyecanınızı, tamam mı künefetorlar? Hehe, künefe olmak istersen abone olman yeterli. Hadi görüşürüz.